Köylerimizde insanlarımıza ulaşalım. Kırsalda duran insan bir şey yapacak arkadaşlar. Hepimizin meyve ağaçları var, hepimizin fındık bahçeleri var, hepimizin bağı bahçesi var. Buralarda tarımsal faaliyetlerimizi, hayvancılık faaliyetlerimizi nasıl yaygınlaştırırız? Özellikle kırsal mahallelerde oturan insanlarımızın üretmesi çok önemli. Bir ekonomik kriz dönemi yaşadık ülke olarak. Bütün dünyanın yaşadığı söyleniyor ama bizim kadar ağır yaşayan hiçbir millet yok. Yani savaştaki ülkelerde bile şartlar bizden daha iyi. Üzülerek söylüyorum bunu. İşte Ukrayna yerle bir edildi ama biz Ukrayna'dan buğday aldık mesela. Düşünün. Enflasyon rakamlarına bakıyorum. Ukrayna'nın rakamları bizim üçte birimiz. Niye? Ukrayna'da üretim var. Ya da Rusya ya da diğer ülkeler. Bizim üretmemiz lazım arkadaşlar. Türk milleti, Büyük Atatürk ne diyor? Türk milleti çalışkandır, zekidir. Evet, biz çalışkandık. Ama şimdi artık çalışmıyoruz. Üretmiyoruz. Hep hazırcı bir toplum olduk. Bir ülke ne kadar üretirse o kadar güçlü olur arkadaşlar. Ürettiğin kadar güçlüsün, tükettiğin kadar zayıfsın. Biz bugün bir tüketim toplumuna dönüştük. Bundan üzüntü duyuyorum. Ülkesini, devletini, milletini, bayrağını canı pahasına seven bir insan olarak bunu söylüyorum. Üzülüyorum. Üretmiyoruz arkadaşlar. Üretene destek olmuyoruz. İşte buradan yola çıkarak dedik ki en azından biz Trabzon'da kendi ilçemiz sınırları içindeki mahallelerimizde, kırsal mahallelerimizde üretmek isteyen insanlarımızın yanında olalım. Onlara destek olalım. Onları bilgilendirelim. Bakın burada ziraat mühendisi kardeşim var. Veteriner hekimimiz var. Yine ziraat mühendisi abimiz var. Gıda mühendisimiz var. Birbirinden yetkin, birbirinden donanımlı arkadaşlarımızla birlikte bu sohbet toplantılarını mahalle mahalle yapalım istedik. Bizim büyükler bir sürü meyveler dikmiş. Ama o meyvelerden bir tane, iki tane, üç tane, beş tane alıp yeriz. Gerisi dökülüp gider. Dökülüp gider, zayi olur. Şimdi bu dökülüp giden elmamızı, armudumuzu, eriğimizi nasıl değerlendirebiliriz? Bundan marmelat yapılıyor, reçeller yapılıyor, pestil yapılıyor ki arkadaşlarımız yaptılar. Evet, armuttan yaptı onu bizim gıda mühendisi arkadaşımız. Şimdi farklı illerde mesela bu meyvelerden bunları yapmayı öğrenmiş insanlar ama biz bilmiyoruz. İşte dedik ki bilen arkadaşımız bilmeyenlere öğretsin. Sirke ilaçtır biliyorsunuz. Elmalar dökülüp biter gider. Bir kavanoz lazım. Elmaları kesip doğra, birazcık şeker at içine, sirke yap, ilaç. Sabahları suya kat, birazcık iç. Vücuda inanılmaz faydası var. Artı her birimizin fındık bahçesi var. Budamadan ilaçlamaya, gübrelemeye kadar. Bunları nasıl yapabiliriz? Zararlıyla mücadeleye kadar. Bu konuda tecrübeli mühendislerimiz var. Hepsi belediyemizin personeli arkadaşlar. Hepsi bizim çalışma arkadaşlarımız. Öyle para verip dışarıdan hizmet almadık.
Bu tamamen halkın, milletin faydasına nasıl iş yapabiliriz gayretinin bir sonucudur. Bilgi paylaşımı önemlidir. Bazı arkadaşlarımızın çok değerli bilgileri var. Bazı insanlar da bu bilgiye ulaşma sıkıntısı çekiyor. Dolayısıyla bu tür sohbetlerde hem siz anlatın, biz dinleyelim. Arkadaşlarımız anlatsın, hep birlikte bilgilenelim istedik. Bu toplantıları tertip ettik. Köy köy üşenmeden gideceğiz arkadaşlar. Öğreteceğiz insanlara. Sirke nasıl yapılır? Marmelat nasıl yapılır? Efendime söyleyeyim, pekmez nasıl yapılır? O yiten giden ürünleri nasıl değerlendirebiliriz? İşte tavuklarımız var, hastalanıyor. İneğimiz var, hastalanıyor. Bu konuda bir şey olduğu zaman bir farkındalık nasıl olabilir? Arkadaşlarımız bunları anlatacaklar. Böyle bir niyetle, böyle halis bir niyetle yola çıktık. Bu toplantıları tertip ediyoruz. Gün içi belediyecilik işlerimizi koşturmamızı, akşamları da böyle fırsat buldukça köylerimizde, vatandaşlarımızla, ablalarımızla buluşup bu konulardaki bilgi paylaşımını yapmak istedik. Arkadaşlarımız armuttan bu pestilleri yaptılar. Görüyor musun? Armuttan yaptılar bunu. Elmadan da yapılabiliyor, erikten de yapılabiliyor. O yiten giden ürünleri yap, kışın ye. Yeğenin geldi, torunun geldi, çocuğun geldi, ikram et. Misafirin geldi, ikram et.
Doğal aynı zamanda başkanım.
Tabii organik, tertemiz. Kendi yaptığın ürün. Dolayısıyla bu ürünlerin değerlendirilmesi önemli arkadaşlar. Tabii fındık da var içinde, ceviz de var. Arzu edersen fındık koy, ceviz koy. Yok pahasına satacağına koy bunun içine. En azından çocuklar yesin. O böcekle nasıl mücadele edeceğiz işte bu ve buna ilişkin birçok başlıkta arkadaşlarımız bilgilendirme yapacaklar. Ben tekraren katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.